Merhaba değerli dostlarım. T Y T videolarına kaldığımız yerden devam edelim. Bugünkü konumuz dünyanın şekli ve sonuçları olacak. Biliyorsunuz daha önce doğa ve insan konusunu anlattık değerli dostlar iki videoda. Dünyanın şekli ve sonuçlarını da bir video şeklinde anlatacağız. Çok uzatmadan böyle akılda kalıcılığını artıraraktan sizlere istifadesine sunacağız. Evet değerli dostlar, baktığımız zaman dünyanın şekli ve sonuçları. Öncelikle dünyanın şeklini sizinle konuşalım. Dünyanın şekline baktığımız zaman kendine has özel bir şekli olduğunu görüyoruz ki değerli dostlar, bunun şekli geoid bir şekle sahip. Geoid şekli ne demek? Öncelikle isterseniz bunu açıklayalım. Dünyanın kutuplardan baskı, basık, ekvatordan şişkin olan haline biz e, geoid ismini vereceğiz. Kutuplardan basık, yandan şişmiş olan dünyanın özel şekline biz geoid diyeceğiz dostlar. Tabii ki geoid e, bir şekil e, sonucu ama bunun da bir sonucu var. Sonuçta e, geoid olmasının e, getirdiği sonuçlar var. İsterseniz bunlar üzerinde biraz duralım. E, baktığımız zaman geoid olmasının e, birinci sonucu değerli dostlar, ekvator e, paraleli tüm meridyenlerden uzundur. Tas, tam bir yuvarlak olmadığı için, tam bir yuvarlak olmadığı için değerli dostlar yandan şişmiş. Yani ekvatordan şiştiği için siz nereden çizgi çizdiğinizde birbirine uymuyor. Nasıl? Yani ekvator çizgisi, ekvator çizgisi diğer bütün çizgilerden uzundur. Mesela meridyenler dikey çizgiler ol, e, olduğunu biliyoruz. Yatay çizgiler paraleller, yani ekvator paraleli en büyük meridyenden, daha doğrusu bütün meridyenlerden daha uzun olduğunu söyleyebiliriz dostlar. Yine ekvatordan kutuplara doğru yer çekiminin arttığını görüyoruz. Dünyanın merkezinde bir yer çekimi var dostlar baktığımız zaman. Bununla beraber e, o merkeze kim daha yakınsa e, çekim gücü orada daha fazladır. E, biz üstten bastırmıştık dünyayı hatırlarsanız. Üstten bastırıldığı için merkeze daha yakın oluyor. Dolayısıyla kutuplarda yer çekimi fazla, ekvator uzaklaştığı için ekvatorda yer çekimi azdır diyeceğiz canlar. Yine ekvator yarıçapı kutuplar yarıçapından büyüktür dostlar. Bu da tabii ki basıklıkla alakalı bir durum. Geoid olmasının bir sonucu. Üstten bastırıldığı için, kutuplardan bastırıldığı için e, kutuplar yerin merkezine daha yakın oluyor. Yine e, ekvator yerin merkezine uzaklaştığı için çap dediğimiz yarıçaplar tabii ki ekvatorda e, daha fazla, kutuplarda daha az diyeceğiz e, dostlar. Ya da şöyle de diyebiliriz. Ekvator yarıçapı kutuplar yarıçapından büyüktür canlar.
Evet, bunlar dünyanın geoid olmasının sonuçlarıydı. Öyle veya böyle dünyamızın bir şekli var dostlar. Bu dünyamızın getirmiş olduğu şekil sonucu. Sonuçta bir küresele çok çok yakın ama tabii tam bir küresel değil. İşte bu küreselliğin vermiş olduğu bir e, sonuç var. İsterseniz bu sonuçları beraber konuşalım e, canlar. Yine baktığımız zaman e, dünyanın küresel şeklinin e, sonuçlarına ilk e, sonuç ekvatordan kutuplara doğru güneş ışınları daralıyor. Dünyamız değerli dostlar küresel şekle sahip olduğu için güneş ışınlarının en geniş yere dik açıyla vuruyor. Bu da neresi olmuş oluyor? Ekvator olmuş oluyor. doksan derecelik bir açıyla e, geliyor. Siz ekvatordan uzaklaştığınız anda e, güneşin geliş açısında bir daralma söz konusu. İşte ekvatordan kutuplara doğru güneş ışınında bir geliş açısında bir daralma olduğu için ekvatordan kutuplara doğru değerli dostlar e, sonuçta ışınlar eğik gelmiş oluyor. Yine ekvatordan kutuplara doğru genel olarak dostlar sıcaklık azalır. E, doksan derecelik bir açıyla gelen yer elbette ki sıcak, doksan dereceden daha az e, gelen yerler elbette ki ekvatora göre daha e, soğuk olacaktır. Bu da ekvatordan kutuplara doğru düzenli bir sıcaklığın düşüşünü biz görüyoruz dostlar. Yine ekvatordan kutuplara doğru deniz tuzluluğunun azaldığını görüyoruz. Deniz tuzluluğunun e, şuradan anlayabiliriz dostlar. Baktığımız zaman dünyanın bütün denizleri aslında eşit tuzluluktadır. Ancak e, kimi yerler çok sıcak, kimi yerler soğuk olduğu için sıcak olan yerler buharlaşmadan dolayı e, su miktarında bir azalma meydana geldiği için terlemeden dolayı bu da tabii ki tuzu açığa çıkarıyor. Ama kutuba ve kutup ve kutuba yakın yerlerde sıcaklık çok daha düşük olduğu için e, herhangi bir buharlaşma söz konusu değil. Dolayısıyla ekvator çevresinde tuzlu denizler, tuzlu okyanuslar daha fazla, kutuplara yakın yerlerde ise tuzluluk açığa çıkmıyor dostlar, böyle söyleyebiliriz. Yine ekvatordan kutuplara doğru deniz tuzluluğu azalır demişiz. Evet, onu söyledik. Ee, baktığımız zaman dostlar kalıcı kar sınırının ekvatordan kutuplara doğru alçaldığını görüyoruz. Kalıcı kar sınırı şu değerli arkadaşlar. Bir dağ düşünün. Dağın zirvesinde mutlaka bir kar tabakası bulunur. Tabii ki yükselti basamağı da yüksek olmak zorunda. Atıyorum iki bin beş yüz üç bin metrelik bir dağda kar sınırı bulunduğu yere göre tabii ki değişir bu. bir metre, iki metre, üç metre bir kar tabakası bulunur. Mesela ekvatorda, ekvator o kadar sıcak olmasına rağmen Kilimanjaro Dağı var. Kilimanjaro Dağı'nın e, zirvesinde bir takke şeklinde bir buzula biz rastlıyoruz. Bir e, kalıcı kar sınırına rastlıyoruz. Siz ekvatordan uzaklaştıkça kalıcı kar sınırınız size doğru yaklaşır. Yani yere doğru yaklaşır. Ta ki kutuplara doğru. Kutuplara geldiğiniz zaman buzullar ve karlar sizin ayaklarınızın altında olur. Bu da neyden kaynaklanıyor? Tabii ki güneş ışınlarının geliş açısıyla, sıcaklığın değişmesiyle dostlar. Yine ekvatordan kutuplara doğru gölge boyu uzar. Ee, değerli dostlar, güneş ışınları dik geldiği yerde cismin gölge boyu oluşmaz. Ama Güneş ışınlarının eğik geldiği yerlerde cismin gölge boyu, insan da dahil tabii ki gölge boyu oluşur. Ekvatorda gölgeler e, sıfır e, e, oluyor ama ekvatordan uzaklaştığınızda sizin gölge boyunuz yavaş yavaş bulunduğunuz enleme göre tabii ki kutuplara doğru değerli dostlar eğik e, bir şekilde gölgeniz oluşur diyebiliriz. Yine e, değerli dostlar e, bitki örtüsü ekvatordan kutuplara doğru kuşaklar oluşturur. Şimdi bizler ekvatorun ve çevresinde bol yağış e, ve bol sıcak görüyoruz. Yüksek sıcaklıklar görüyoruz daha doğrusu. E, bu da tabii ki bunun sonucunda bitki ve hayvan çeşitliliği çok çok fazla olmuş oluyor. Ama ekvatordan uzaklaştığımız zaman bitkilerde e, bir değişime e, uğruyor. Nasıl yani? İşte geniş yapraktan karışık e, ormanlara, geniş ve iğne yapraklı ormanlar, orta kuşağa ve orta kuşağa geçtiğin zaman iğne yapraklı ormanlar, işte daha ileri gittiğinizde artık çayırlar, bataklıklar görüyorsunuz dostlar. Yani bu şekilde geniş yapraklı ormanlar, karma ormanlar, iğne yapraklı ormanlar gibi bu şekilde kuşaklar oluşuyor ekvatordan uzaklaştığınız zaman. Yine dostlar baktığımız zaman ekvatordan kutuplara doğru paralel boylarının küçüldüğünü görüyoruz. Bu da dünyanın şeklinden dolayı kaynaklanıyor zaten. Eğer dünyamız bir kare şeklinde olsaydı bütün paraleller, yatay çizgiler hep eşit olacaktı. Ama dünyamız küresel şekle sahip olduğu için en büyük paralel ekvator, ondan sonrası küçülerek devam ediyor ta ki kutup noktasına kadar nokta şeklinde belirliyor dostlar. Ekvatordan kutuplara doğru meridyenler arasında mesafe daralır. Bu da yine aynı şekilde dünyanın küresel şeklinden kaynaklanır. Eğer dünyamız bir kare olmuş olsaydı dikey çizgiler, meridyenler hep eşit mesafede değerli dostlar çizecekti. Ama dünyamız küresel şekle sahip olduğu için evde soyduğunuz bir portakalı bile bıçakla e, kenarlarından sıyırdığınız zaman ne oluyor? Yani hepsi üstte birleşmek zorunda kalıyor değil mi? Ortalar geniş, üstte birleşmek zorunda kalıyor. İşte dünyamızın şekli de, e, şeklinden kaynaklanan meridyenlerin çizimi de kutuplarda birleşmek zorunda olduğu için en geniş ekvatorda, en dar kutuplarda olduğu olmuş oluyor canlar. Çizgisel hızın ekvatordan kutuplara doğru e, azaldığını görüyoruz. Çizgisel hız şu değerli dostlar, dünyanın dönüşü. Dünyanın dönüş hızı en fazla ekvatordadır. Neden? Çünkü çap büyük değerli dostlar. Çap büyüdükçe hız büyür. Çap küçüldükçe hız da azalır. Ekvatorun çapı hem büyük olduğu için en hızlı ekvator dönecek. En yavaş da e, nerede dönecek? Kutuplarda dönmüş olacak. Elinize aldığınız bir basketbol topu hepimiz almışızdır. Parmağımızda çevirdiğini düşünün. Basketbol topunun en hızlı döndüğü yer neresidir? Göbek kısmıdır, değil mi? Orta kısmıdır. En yavaş dönen yer parmağımızın temas ettiği yerdir dostlar. E neden? Zaten en hızlı parmağımızın olduğu yer olsaydı o top orada durmazdı diyeceğiz değerli arkadaşlarım. Yine dünyanın bir tarafı aydınlık, diğer tarafı karanlık olur. Dünyanın küresel şeklinden dolayı güneş ışınlarının vurduğu yer aydınlık, vurmadığı yer karanlık olmuş oluyor. Bu da aydınlanma çemberi dünyanın tam ikiye ayırdığını e, bir göstergesi dostlar diyeceğiz. Yine haritada bozulma ekvatordan kutuplara doğru artar. Neden ekvatordan kutuplara doğru bozulma artıyor dostlar? Çünkü ekvator yüzeyi geniş olduğu için burada bozulmalar en az oluyor. Bozulma var ama en az oluyor. Yine siz e, ekvatordan uzaklaştıkça bir yerin haritasını çıkaracak olursanız en fazla bozulmanın kutup ve kutuba yakın yerlerde olduğunu göreceksiniz. Değerli dostlar, siz küresel bir şeyi düz bir zemine aktarıyorsunuz. Dolayısıyla bu kesinlikle bozulmayı gerektirir. Çünkü küresel bir şeyi düzleme aktarmak kolay bir durum değildir. Bugünkü elimizde kullandığımız haritalar o yüzden tam gerçeği yansıtmamaktadır değerli dostlarım. Yine baktığımız zaman termik basınç merkezlerini e, görüyoruz. Termik, merke, e, termik basınç merkezleri oluşur. Termik değerli dostlar sıcaklıktan kaynaklanır. Dünyanın sürekli sıcak ve sürekli soğuk olan yeri vardır. Sürekli sıcak ekvator çevresidir. Sürekli soğuk olan da kutup çevresi olduğunu görüyoruz. O zaman termik alçak basınç diyeceğiz. Ekvator, e, ekvatora termik alçak basınç diyeceğiz. Kutuplara da termik yüksek basınç diyeceğiz. Alçak basınç ve yüksek basıncın ne olduğunu ileride bir dersimiz var dostlar. Onu orada göreceğiz. Ama sıcak olan yerler alçak basınçtır. Soğuk olan yerler yüksek basınçtır. Önüne T'ler gelmesi, termiklerin gelmesi durağanlığı ifade eder. Yani sürekli aynı yerde sıcaklık, aynı yerde soğukluk olduğu için termik alçak ve termik yüksek basınç diyoruz dostlar. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar değerli dostlar. Kısaca size özetlemiş olduk. Umarım faydalı olur.